Yaman. Gel buraya gel. Gel. Yaman da bize eşlik edecek.
Ben de.
Dökülür yedi verenler teninden rengarenk, açarsın mevsimli, mevsimsiz bir tane. Alır bir koku, ısınır kanın beni, yakarsın vazgeçilir gibi değil. Bu medcezirler fırtına, felaketim hasretim
Tozlu dere ruhunu hem içeride hem dışarıda hissedebiliyoruz. Ne hoş.
yetmiyor, sevişmeler yetmiyor. Şiddetin ne hoş, ne güzel şefkatin, sevdikçe sevesim geliyor. Fırtına, felaketim hasretim yetmiyor, sevişmeler yetmiyor. Şiddetin ne hoş, ne güzel şefkatin,
Güvenliği de kontrol etmek için birini tuttunuz mu acaba?
Ay yeterince küçük olmasaydın seni işe alırdık belki.
sevdikçe sevesim geliyor. Ölene kadar peşindeyim, bırakma.
Pek iyi bir başlangıç yapmadık bugün. Biraz kaba davrandık. Özür dilerim, pardon.
Teşekkür ederim. Bu gece çalışıyorum. Görev başında alkol almıyorum ama izin günümde getirirsen memnuniyetle kabul ederim.
İzin gününe kadar ilgim dağılır.
Sen kaybedersin.
Geceler yanar, geceler söner, bedenim alt üst, sarhoş başım döner. Karışır tenime, karışır teninin tuzu, bir tanem vazgeçilir gibi değil. Bu medcezirler fırtına,
Sedef Hanım servis için takviye istemiş.
Kenan?
Hayret, adımı unutmamışsın. Salih Bey, garsonları arkadan içeriye alalım.
Buyurun.
Kim bu? Ne yakışıklı adam. Ne tatlılar değil mi?
İkisinin de sesi çok güzel. Gitarı ne güzel çalıyor değil mi? Üstelik çalmayı yeni öğrendi.
Ya.
Bakıyorum da hep başkalarının meziyetleriyle övünüyorsun.
Övünecek meziyetim olmadığındandır belki.
Ben komple seninle övünüyorum hayatım. İnsanlara bel altı vurmuyorsun.
Baban harbi gıcık oluyor bana ha. Ya çok sıkı iğreniyor yani net.
Barış'cığım niye böyle davranıyorsun? Çocuk seninle iletişim kurmaya çalışıyor.
Sevesim geliyor, ölene kadar peşindeyim, bırakma.
Babacığım, hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Yakında bunlar albüm de çıkarır.
Evet, Mayıs sıkıntısı. Ya haksızlık ediyorsun. Çok güzel söylüyorlar.
Ya çok tatlı değil mi?
Ya çıkarma beni bir daha oralara, utandım ya.